Çin'in Hong Kong Özel İdari Bölgesi'nde Pekin yönetiminin hükümet karşıtı gruplarla mücadeleyi güçlendirmek için yeni güvenlik yasası çıkarma girişimine karşı protesto düzenlendi. Şu ana kadar milyonlar geçtiği söylenen siyah kıyafetli protestocular Çin Komünist Partisi'nin yasa girişimine tepki gösterdi. Çin yanlısı güvenlik güçleri Hong Kong'la birlikte durun ve Hong Kong'u kurtarın şeklinde hükümet karşıtı sloganlar atarak bölgede yürümek isteyen yüzlerce kişiye göz yaşartıcı gazla müdahale etti. Protestolar sırasında tanınan aktivistlerden Tam Takçı gözaltına alındığı belirtiliyor. Gösteriler Çin'in Cuma günü yasa tasarısını parlamentoya sunmasının ardından sokakları doldurdu. Hafta sonu Avrupa Birliği A B Dış İlişkiler ve Güvenlik Politikası Yüksek Temsilcisi Josep Borrell, yirmi iki Mayıs'ta da, da A B D Dışişleri Sözcüsü Morgan Ortagus ve Bakan Mike Pompeo, Çin'in Hong Kong Özel İdari Bölgesi'nde yeni güvenlik yasası çıkarma girişimine sert tepki göstermişti. Ve A B D Başkanı Trump yirmi bir Mayıs yaptığı basın toplantısında gazetecilerinin sorularını yanıtlarken ilgili sorulara yasa onaylanırsa güçlü bir şekilde cevap vereceğiz ifadesini kullanmıştı. Ayrıca İngiltere Dışişleri Bakanı, Avustralya Dışişleri Bakanı ve Kanada Dışişleri Bakanı'nın yirmi iki Mayıs'taki ortak açıklamasında Çin'in girişiminden derin endişe duyulduğu belirtilmişti. Dünya Uygur Kongresi yirmi iki Mayıs'ta yaptığı açıklamada ise Hong Kong halkının hak hukuku ve özgürlüklerinin göz göre ihlal edildiği ve herhangi bir önlem alınmadığı takdirde Doğu Türkistan'da ve Tibet'te neler yaşanıyorsa Hong Kong'un da aynı kaderi paylaşmak zorunda kalacağına dikkat çekildi. Çin hükümetince iki bin üçte Hong Kong'da çıkarılması kararlaşan yasaya karşı bölgede kitlesel protesto hareketleri düzenlenmiş, Pekin yönetimi ise geri adım atmak durumunda kalmıştı. Söz konusu Hong Kong Ulusal Güvenlik Yasası bölgede Pekin yönetiminin nüfuzunu pekiştirecek en önemli yasa olarak değerlendiriliyor.